Kıymetli bir arkadaşımdır. Kadir'le Çat Kapı her an her yerden çıkabilecek tek adam, tek kişiliktir.
Kadir Balık'la Çat Kapı.
Kanal T ekranlarında.
Hafta sonu 17.30. Oradayım, buradayım, şuradayım. Hemen hemen bütün ünlülerle, bütün konuklarla, sanatçılarla, mankenlerle odasındayız, mutfağındayız, oradayız, buradayız, caddedeyiz, kafelerdeyiz, her şeydeyiz. Hadi bakalım.
Kadir Balık'la Çat Kapı hafta sonu 17.30'da Kanal T ekranlarında. Kadir Balık'la Çat Kapı Kanal T'de her hafta sonu cumartesi pazar 17.30'da sakın kaçırmıyorsunuz.
Kadir Balık'la Çat Kapı
Cumartesi pazarları Kanal T ekranlarında.
Evet, Kadir Balık'la Çat Kapı çok güzel bir hafta sonu.
Bence hiçbir zaman kaçırmayıp tam izlenilesi bir program.